Yaylar ne yapıyorlar? Sevgili yaylar. Bir gelsin mi ekrana? Tablomuz bakalım.
Şimdi bak beş yıldız var aşkta ama ihmal ettikleri ilişkiler zil çalıyor.
Güzel. Aşk ve para güzel.
<laughs> Bu ne demek biliyor musun?
Ne demek o?
İhmal ettiğiniz aşk hayatınızda alarm sesi çıkabilir bu hafta diyorum.
Çanlar çalıyor diyorsun yani.
Çanlar çalıyor. Evli bir yay kadınıysanız asla eşinizi ihmal etmeyin. Bir süregelen ilişkiye ve bir partnere ve bir beraberliğe sahipseniz ihmalci davranmayın.
Hı hı.
Bu hafta kalbiniz boşsa hayatınıza bir aşk çekmek için mücadele vermeyin.
Hı hı.
Özellikle e, girişimleriniz hızlanıyor. İş hayatınıza, e, kariyerinize verdiğiniz önemi ilişkilerinize de vermeye özen gösterin. Romantizminiz bu hafta e, artsın. Artsın ki sevil, sevmeniz, sevilmeniz de artsın.
Hı hı.
Motivasyonunuz da artsın.
Yani hem romantik olsunlar hem bunu karşı tarafa hissetsinler.
Hissettirsinler, kesinlikle hissettirsinler. Yakın çevreniz, aileniz ve kontakta olduğunuz iş arkadaşlarınızla alakalı ilişkilerinizde ise problemleriniz, sorunlarınız, sıkıntılarınız varsa çözümlemeye özen gösterin.
Peki.
Ve mümkün olduğunca e, bu dönem kişisel gelişim, farkındalık, kendinizi geliştirme konularına açık olacağınız bir haftadasınız. Çok fazla rüya görebilirsiniz. Gördüğünüz rüyalardan etkilenebilir, ürkebilir, korkabilirsiniz. Olabilir. Hepimizin bazı dönemlerde kabuslar gördüğü de oluyor. Rüyalarınızı kimseye anlatmayın. Çünkü her bir rüya bir şeyin habercisi de olabilir, bilinçaltınızın birikimi de olabilir. Rüyalarınızı kimseye anlatmayın. Hayallerinizi kimseye anlatmayın. Planlarınızı kimseyle paylaşmayın. Mümkün olduğunca biraz gizemli olun bu hafta. Süregelen bir ilişkiye sahipseniz ona sahip çıktığınızı partnerinize hissettirin. İş ve paralar, iş ve parasal konularda ise e, son derece planlı, programlı, iş konsantrasyonu artmış bir birey olarak yaşam yolunda ilerlerken tekrar söylüyorum, ilişkiyi ve eşi ihmal etmeyin.
Peki sağlık konusunda demişsin ki romatizmalarınız bu havaları seviyor. Hakikaten romatizmalar bu havaları seviyor yani.
Evet.
<laughs> Özellikle ağrıları olanlar. E,
Romatizmaları var, var olanlar varsa ihmalci olmamaya özen göstersinler.
şimdi onun için de gerçekten doğru doktoru bulmak şart. Onu da altını çizelim. Ee, yanlış yerlere gidip yanlış tedaviler yapılıyor.
Kesinlikle.
Böyle gereksiz şeyler uygulanıyor. Yay burçlarını bu hafta Sağlıkta uyarıyorsun.
Evet, romatizmalarınız, yani romatizmaya karşı dikkatli olun.
Peki e, bu konuda Profesör Doktor Emine Nur Tozan, ağrı uzmanı, algoloji profesörü. Bilmiyorum hiç duydunuz mu?
Şahane.
Gerçekten vücudunuzda böyle gezinen ağrılar varsa bir o doktorcuğumuzun kapısını çalmak lazım. Çok başarılı bir hekim. İzliyorsa da sevgilerimi gönderiyorum. Ben de halamı götürdüm. Halam da izliyorsa e, sevgili Suna halacığım izliyorsa onun yanaklarından öpüyorum.
Ay, öpüyoruz ellerinden.
E, şimdi, şimdi sana şunu soracağım. Dedin ki yay burçları için ihmal ettiğiniz aşk hayatınızda alarm sesi geliyor.
Hmm.
Hangi konuda ihmalci oluyorlar yaylar?
İş konsantrasyonundan dolayı ilişkiyi ihmal edebilirler.
Hmm.
Ee, o yüzden ihmalci olmayın dedik.
Peki. E,
Hissettirin sevdiğinizi, önemsediğinizi.
peki doğru yerdesiniz. E, sözlerinizi korkmadan ifade edin dedin.
İş ve kariyer ortamınızda.
Peki. Spotun var mı onlara?
Var spotum, ihmalci olmayın.
Özellikle hangi konusunda? İş, aşk konusunda.
Aşk konusunda.
Peki hem de Burcum ne diyor köşesi için hazır mısınız? Önce sorularla devam edeceğiz. Haftanın enleri var. Sonra on iki burcu tekrar yorumlayacağız. Hadi bakalım ilk sorumuz gelsin. Yengeç kadını balık erkeğiyle mutlu olabilir mi? İkisi de su burcu.
Olur.
Olur mu?
Olur.
Bu ilişkide kim daha çok baskın olur?
Şimdi e, yengeç kararsız bir burç olduğu için balık kararlıdır.
Hı.
Şimdi balık erkeği çok e, tutulabilen bir erkek değildir. E, ikisi de su. E, zıt gibi görünseler de birbirlerini tam tutarlar, çekerler.
Çekerler diyorsun. Zaten öyledir ya, zıt kutuplar birbirlerini çeker.
Birbirini çeker.
Peki aslan erkeği hangi burcun kadınından hoşlanır ve aslan erkeğinin gönlüne girecek kadın hangi burçtan olmalıdır?
Kova olmalıdır.
Neden?
Çünkü ateşin her zaman havaya ihtiyacı var.
Hangisi ateş burada?
E şimdi aslan ateş burcu, grubu ateş.
Aslan ateşim.
Kova grubu hava. E, hava gruplarıyla çok mutlu olabilir. İki ateş bir arada aleve dönüşür.
O kadar yani.
Kesinlikle.
Peki.
Kovayla e, ve şeyle, teraziyle, ikizler ile çok mutlu olur aslan.
Hı. Süper. Peki Başak Burcu kadını parayı sever mi demiş bir seyircimiz.
Çok sever.
Öyle mi?
Tutmayı sever ama harcamayı sevmez.
Ya parayı sevmeyen var mı?
Yastık altı yapmayı sever tabii.
Öyle mi? Parayı sevmeyen var mı?
E, yok tabii ki.
Yok.
E, para ama e, araç.
Doğru. İkizler kadını kova erkeğiyle aşkta mutlu olur mu?
Çok mutlu olur.
Gerçekten mi?
Gerçekten çok mutlu olur. Ama kova erkekse e, bir kere daha düşünmesi lazım.
Yani neden?
E, çünkü sabit bir fikirlidir. Özgürlüğüne çok düşkündür. E, ikizler kadın da aşırı kontrolcüdür. Kontrol etmediği takdirde çok mutlu olurlar.
Kontrol ederse bu iş yaş diyorsun.
Mutsuz olurlar. Evet, bir yaş.
<laughs> İkizler kadını kova erkeğiyle aşkta mutlu olur mu sorusunun cevabını aldık. Akrebe geçiyoruz. Akrep burcu kadını Nasıl bir aşk hayal eder ve akrep burcu kadınını gerçekten hangi burçtan bir erkek mutlu eder?
Enerjisi çok yüksek bir erkek olması lazım. Onun ruhunu doyurabilmesi için her konuda.
Hmm. Kim mesela bu enerjisi en yüksek erkek hangi burçtan çıkar?
Ee, aslan.
Aslandan mı?
Aslan erkekleri çok yüksek enerjiye sahiptir. Ama ateş, su, e, akrep canını okur aslanın.
Öyle mi?
Tabii.
Peki. Haftanın enleri geliyor. Hanımlar, beyler hazırsanız haftanın en şanslı burcu geliyor. Bu hafta siz ve burcunuz buysa, daha doğrusu sizin burcunuz buysa ekrana getiriyoruz. Çok şanslısınız. Başak. Haftanın en şanslısı Başak.
En şanslı burcu.
Peki. Bu hafta gerçekten şanssızsın. Çok üzgünüz. Ama bu şanssızlık ömrünüzün sonuna kadar sürmeyecek. on beş gün mü?
Tabii ki sürmeyecek.
on beş gün sürecek değil mi?
Evet, on beş gün sürecek.
Gelsin mi ekrana? İkizler. Ee, yükselen ikizler de etkileniyor mu?
Etkileniyor tabii ki.
Bu hafta gerçekten çok şanslısın. Peki haftanın en paralıları kimler? Bu hafta para sizin peşinizden kovalayacak. Yani parayı çekeceksiniz adeta. Peki hangi burçlar? Boğa, yay, akrep.
Yay, akrep.
Para sizin peşinizden koşacak.
Ben bu hafta seninle takılacağım.
Doğru, boğa.
<laughs>
<laughs> Haftanın en mutlusu kim? Bu hafta öyle mutlusun ki mutluluktan kanat takıp uçabilirsin. Kim geliyor? Tahmin ettiğiniz gibi yay.
Yay.
Evet. Bu hafta yay inanılmaz mutlu. Peki bu haftanın mutsuzu kim? Artık buna alıştık. O hem şanssız hem de çok mutsuz. on beş gün boyunca ikizler gerçekten zor bir süreçten geçecek.
İkizler.
Haftanın en uyumlu burçları kim? Siz veya partneriniz, siz veya eşiniz. Bu burçtan, bu burçlardansanız bu hafta gerçekten mutluluğunuza diyecek yok. Çünkü çok uyumlusunuz. Haftanın en uyumları boğa ve akrep.
Evet.
Peki haftanın en uyumsuzları kim? Uyumsuzları diyorum çünkü dört tane burç var. Siz veya partneriniz, siz veya eşiniz bu burçtansanız, hatta şöyle söyleyelim, yani dört burç ama çift olarak yorumlayacağız onu. Gelsin ekrana. İkizler ve terazi var. Bir de arkadaşlar bende başık, başak ve balık var. Onu da eklemeyi unutmuşsunuz galiba. Başak ve balık, ikizler, terazi bu haftanın en uyumsuzları. Peki haftanın aşkta kazananı kim? Bu hafta aşkta öyle bir kazanıyorsunuz ki yine mutluluk ayaklarınıza yapışacak. Kimsiz? Hangi burçtansansınız? Akrep, boğa ve oğlak.
Oğlak.
Çok mutlusunuz. Peki bu hafta gerçekten aşkta kim kaybediyor? E, hem şanssız, hem mutsuz, hem bahtsız. <laughs> Çok üzülerek söylüyorum. İkizler.
Ama dikkat ederlerse, tedbirli olurlarsa o bir yıldızları beş yapmak ellerinde.
Çok güzel bir ritüelimiz var. Şimdi biraz sonra vereceğiz.
Evet.
Ama ritüele geçmeden önce on iki